altmış saniyede olimpiyatlarda bugün baba oğul tarih yazdı. bin dokuz yüz doksan ikide olimpiyat Barselona'daydı. Derek Redmond dört yüz metrede Britanya'nın madalya umuduydu. dört yıl önce Seul'de sakatlanan atlet tüm hayatı boyunca hayalini kurduğu başarı için tam sekiz defa bıçak altına yatmıştı. İspanya'ya formda giden sporcu serisini kazanmıştı. Yarı finale de iyi başlayan Redmond yarışın ortasında yeniden sakatlanmıştı. Diğer rakipleri finişe tüm güçleriyle koşarken o gözyaşlarıyla yerden kalkıyordu. Hakemler onu durdurmak istese de kararlıydı. Ne olursa olsun hayatının yarışını tamamlayacaktı. Bir süre sonra güvenliği aşan bir adam ona sarılıyor, beraber çizgiye gidiyorlardı. Babası oğlunu en zor anında yalnız bırakmamıştı. Derek gözyaşları içinde bitiş çizgisine ulaşırken stadyumu dolduran on binler ayaktaydı. Ekranları başındaki milyonlar deseniz onlar da ağlamaklıydı. bin dokuz yüz doksan iki Barcelona'nın dört yüz metresi tarihe kazananıyla değil o anla geçti. O an baba demekti.